Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce Ozan ve Deniz'in mutlu olmasını isteyenler beğen butonuna basın, sayımızı görelim. Her ne kadar EZGİ Serkan ile yemeğe çıkmak istemese de bundan kaçamaz. Ezgi'nin yemek için hazırlanması ise ÖZGÜR tarafından kıskançlık krizlerine yol açar. Nasıl olmuşum diye soran Ezgi'ye ÖZGÜR, doktor beğenir merak etme der. EZGİ ise Özgür'e meydan okur ve kendisini etkileyip etkileyemeyeceği konusunda üzerine gider, sorular sorar. Kendisinden fazlasıyla emin olan ÖZGÜR, Ezgi'nin hamleleri sonrasında ne yapacağını şaşırır. Yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.